Yolunuza kader su serpmiş. Çünkü siz teminat-ı ilahi, teyidat-ı ilahi altındasınız. Çevrenize bakınca bunu siz de göreceksiniz. Ben hamaset destanı kesip sizin heyecanlarınızı coşturmak istemiyorum. Vakadan bahsediyorum. Nitekim rüyada değil de misal aleminde birinin ufkunda tecelli eden ufuk insan, Efendiler Efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona buyuruyorlar ki, şimdiye kadar siz yokluk için ağladınız. Şimdi de varlığa sevinip ağlayacaksınız. Ama hep bir ağlama. O sevince ağlamayı burkuntulu ağlamaya çevirmesin Rabbim. Şimdi doğrusu biraz da alıştık. Öyle görmeye alıştık. Öyle görmek istiyoruz. Çürümüş hendesemize göre hadiseleri dizayn etmek elimizden gelmez, onun elinde. Yef'alullahu ma yeşâ. Yef'alu ma yeşâ. Yehdi ma yeşâ. Yudil men yeşâ. Bütün bunları yapan O'dur. Ama bununla beraber adeti sübhanesine sığınıyor diyoruz ki, şafak sadık emareleriyle zuhur edince güneşin geriye gittiğini hiç görmedik. Ey güneşler güneşi sultanımız! Emarelerin zuhur ettiği şu şafaklar satı mailinde bize lütfettiğin ihsanları kesip bizi bir kere daha karanlık gecenin dikenli, kanlı, irinli yamaçlarında dolaştırma.